Merhabalar, ben yoga eğitmeni Songül Güçlü. Yüz yogası serisinden devam edeceğiz ve bugün nasolabial oyuklarımıza birazcık yoga hareketleri ve masajla destekleyerek yumuşatmaya çalışacağız. Şimdi geldim, ellerimi şöyle sıyırarak iki yana yerleştirdim destek olsun diye. Dudaklarımın hepsini ağzımın içine kıvıracağım ve küçük bir O harfine çevirdikten sonra yukarıya doğru gülme hareketi yapacağım. Bu hem elmacık kemiklerimi yukarıya kaldırırken hem de nasolabial oyukların yana doğru çekilmesini sağlayarak hareketle yumuşamasını sağlayacak. Hemen geldim. Bunu üç set on tekrar şeklinde yapıyoruz. Ardından hemen geliyorum nazobiallere. Parmaklarımın şu etli kısmını yerleştirdim ve aşağı kadar götürüyorum. Masaj yapıyorum. Yanlara çekiyorum. Burayı bir rahatlatıyorum. Bunu birkaç tekrar yaptıktan sonra hemen nasolabial çizgilerin oluştuğu burun kanadımın kenar kısımlarına basınç uyguluyorum işaret parmağımla. Bir on saniye bekledikten sonra burada dairesel hareketler yapıyorum. Ardından geliyorum, tam karşıya baktım ve göz bebeklerimin hizasından aşağı doğru indirdim parmaklarımı ve elmacık kemiğin altına doğru gelen noktadan bir meridyenimiz geçiyor. Buraya da böyle bir dairesel hareketler yapıyorum. Ve yana doğru geldim. Şimdi hemen kulağımla elmacık kemiğimin kesiştiği noktada şöyle basınç uygularsanız böyle süngerimsi bir yapı var. Buraya geldim, tampon hareketlerle basınç uyguluyorum. Burası da yine bir meridyen noktası, akupunktur noktaları yani. Buraları basınç uyguladığımız zaman hareketlerimiz daha etkili oluyor aslında. Şimdi geliyorum nasolabial çizginin oluşmasını sağlayan kasa. Şimdi burada işaret parmaklarımı yerleştirdim. Sağa sola ta burun kökünün başına kadar çektim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi diğer tarafa bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi geldim burun kanadından dudağımın yarısına kadar tuttum ve çektim. Burada biraz bekleyeceğiz. Bir on saniye kadar kası rahatlatmak için. Sonra aşağı geldim. Şimdi alt gülme çizgisini oluşturan şurada hemen dudağını sıktığında misketimsi bir yapı var. Yine kayıyor elinin altından, dikkat et. Burayı sıkacağız bir on saniye.
Ardından gel. Sol tarafımdayım. Sol elimi yatay bir şekilde yerleştirdim. Sağ elimi de dikey bir şekilde. Sola doğru çekiyorum kulaklara kadar, sağda. Bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ. on tane yaptıktan sonra diğer tarafımdayım. Sağ yatay, sol dikey, sağ taraftayız. Evet, gel iki yana, sağa sola. Hı hı. Geldim. Şimdi nasolabial çizgileri desteklemek için hemen şakaklarımın yanlarına bir titreşimli basınç uyguluyorum. Hı hı. Evet. Tekrar ve tekrar. Geldim. Baş parmağımı yerleştirdim çeneye doğru. İşaret parmakları burnun iki yanında ve yana doğru açtım. Kulaklarımı çektim. Bir. Yana doğru açtım. Kulaklarımı çektim. İki. Üç. Dört ve beş. Nasolabial oyuklarınız için, gülme çizgileriniz için minik bir seri yaptık birlikte. Bu seriyi akşamları uyumadan önce veya sabah uyandığınızda eğer bu şekilde uyuyorsanız yana doğru bir çizgi oluşuyor. Bunun giderilmesi için sabahları uyandığınızda yapabilirsiniz ve sabahları uyandığınızda yapabilirsiniz. Yüzünüz daha açılmış bir şekilde güne merhaba diyeceksiniz. Hareketleri deneyip alta yorumlarınızı bekliyorum. Şifalar olsun. Bir sonraki hareketimizde görüşmek üzere.